Sivas'ın Sivas'ın soğuğuyla sizlerleyiz.
Bir gelsene.
Ee, bugün sizlerle bir sosyal deney videosu çekeceğiz. Sosyal deneyimiz ne diyecek olursak arkadaşlar. Ee, sosyal deneyimiz arkadaşlar, ana yoldayız. Durakta bekliyoruz şu an. Ee, durakta bekliyoruz. Ee, iki videomuz olacak. İlk videomuzda olağanüstü durum olmadan bir otostop çekeceğiz arkadaşlar. dört beş araba durduracağız. Eğer duruyorlar mı, bizi normal şartlarda alıyorlar mı? Önce onu deneyeceğiz. Ee, sonraki videomuzda ise arkadaşlar bir arkadaşımızı bayılmış numarası yapacak ve insanlar bu numara, yani bu olağanüstü duruma tepkisi nedir, onu ölçeceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuzu izlemenizi bekliyorum arkadaşlar. Apo, kameranın o tarafına geç düşürüyorum. Çek Hamza. Evet, durmuyorlar. Evet arkadaşlar, birinci arabamız durmadı gördüğünüz gibi. Tekrar devam ediyoruz. Arabalar geliyor. Ana yoldayız. Ana şey. O durur, ona çek. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız da gördüğünüz gibi durmadı. Okula girdi.
Millet ne yapıyor?
Üçüncü arabamız geliyor. Şimdi ona otostop çekeceğiz. Devam et. Çek. Durmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü arabamız mı durdu? Bu da durmadı. Devam ediyoruz. Durdu. Durdu. Evet arkadaşlar, bir arabamız daha geliyor. Şimdi onu ölçeceğiz. Duracak mı, durmayacak mı? Hadi Hamza, sıra sende. Başla Hamza. Bir dakika, evet görüyoruz. Ve beşinci arabamız da geçmedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son bir kez daha arabamızı deneyip sonra diğer videomuza geçeceğiz. Geliyor karşıdan. Durdur onu.
Seni on tane.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öğrencileri almıyorlar.
Soğuk hava falan.
Olağanüstü bir durumda bakalım Sivas halkı ne gösterecek. Hava soğuk gördüğünüz gibi. Bu soğukta harbi hava niye bu kadar soğuk? <laughs> Evet, arabamız geliyor. Lüks de bir araba. Duracağını sanmıyorum yine.
Mercedes lan.
Çok denedik arkadaşlar. Bunu videoya dökmek sıkıntı olmadı. Mercedes geçiyor. Hamza çek. Durursa bitti. Dur dur dur. Bu da durmadı. Gördüğünüz gibi bu da durmadı.
Sivas'tan bize kastı var arkadaşlar.
Araba gelmiyor, videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Üşüdüğümüzü o kadar belli ediyoruz ki yine durmayacak gibime geliyor. Hamza bindi. Yine durmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arabamıza durmadı.
Evet arkadaşlar, bu da durmadı.
Son birkaç arabamızı daha deneyelim. Diğer videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Üşü Hamza, üşü.
Onu tekrar anla.
Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar e, bir arkadaşımız var Sivas halkının ona tepkisi neymiş göreceğiz arkadaşlar. Son bir arabamızı çekiyoruz. Hamza topla sen de. Çek Hamza, o zaten durmayacak. Çek Hamza. Ve bu da gördüğünüz gibi durmadı arkadaşlar.
Açıkla şimdi, açıkla.
Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzda gördüğünüz gibi hiçbir araba durmadı. Şimdi diğer videomuza geçeceğiz. Diğer videomuzda arkadaşımız bayılma numarası yapacak. Sivas halkının e, buna tepkisi nedir? Acaba arabalarımız duracak mı? Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda sizlerleyiz. Şimdi arkadaşımızı gördüğünüz gibi yalandan bayılttık ve Hamza arkadaşımız da onu uyandırmaya çalışıyor gibi bir havada. Şimdi Sivas halkının tepkisini ölçeceğiz arkadaşlar. Dur dur.
Heyecanlı yap, heyecanlı.
Dur dur şu elini içine.
Dur dur o. Hocam durun. Görmüyorum. Gel gel Ahmet dur.
Alkışla.
Hocam gel sen. İnmenize gerek yok, sosyal deney yapıyoruz da teşekkür ederiz iyi niyetiniz için.
Bir açıklama yap.
Evet, evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ilk denemede ilk arabamız durdu. Devam edeceğiz. Arabalarımız geliyor.
Ben...
Apo yat. <laughs> Kanka üç tane dur oğlum, dur hemen.
Hadi lan. Zeynep. Zeynep böyle böyle. Böyle böyle böyle.
Hadi hadi.
Böyle.
Başladın mı lan sen? Sen başladın mı?
Evet, arabamız geliyor.
Apo.
Duruyor. elli, elli biraz daha ver Apo. Otobüs geliyor. Otobüs alır mı? Otobüsün önü geçmemesi lazım. Çabuk lan.
Sağ tarafına bak.
Dayı dur dayı. Durmadı dayı. Öbür arabamız geliyor. Evet arkadaşlar, tekrar yapacağız. Bu araçımız durmadı. Göreceğiz. Durmadı arkadaşlar. Acaba görmedi mi hiç? Oraya da bakmıyorlar ama.
Kanka işaret.
Niye acaba? Dur dur, araba gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir araba, aracımız geliyor, acaba duracak mı?
Lan dur dur lan. Arkadaşlar.
Oğlum kaldım içeri. Hey.
Tokatla, tokatla.
Durmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Göstererek yap, burayı göster biraz.
Lan dur oğlum lan.
Durmadı, o da durmadı. Bir aracımız durdu şimdi ya, dur dur arabaya.
Kanka.
Evet arkadaşlar, e, ambulans herhalde ambulans çağırdılar çünkü ambulans gitti geri dönüyor, sağa sola bakarak dönüyor. Durmayan halkımız ambulans almış. Bu da bir sosyal faaliyettir herhalde. Teşekkür ederiz onlar için. Evet, birazdan ambulans geçecek arkadaşlar. Göreceksiniz bunlar. Büyük ihtimal e, dur, duracak gibi olan da durmayan birisi çağırdı ve ambulans bizim fakülteye burada kimse olmadığı için döndü ve geçti gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sosyal deneyimizi burada sonlandırıyoruz. Ee, emeği geçen Hamza Ak'ta, Alparslan Karakaya, ben Zeynel İşçi ve çekimde emeği geçen Ahmet Altun arkadaşımız bu videoyu çekmemizde etkisi oldu arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi e, bir sosyal videomuzu böyle çektik. Bir araba durdu herhalde sandığım kadarıyla şimdiye kadar. Ee, diğer otostop çektiğimiz arabalardan hiçbiri durmadı. Zaten durmuyor da, her zaman burada çekiyoruz otostop arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir araba durdu. Bir arabada herhalde gidenlerden de birisi hastaneye haber verdi. Çünkü e, eminiz ondan. Çünkü gelip geçerken geldi geri döndü. Duraklara bakarak döndü. O kesin bizi arıyordu arkadaşlar. Ona da teşekkür ederiz. O da o şekilde bir insanlık yapmış herhalde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizden bu kadar.